Evet, herkese selam tekrar. Bugünkü videomuz yine merak edilen bazı hisselerle ilgili Başkent Gaz, Trabzonspor, Alkim, Turex, Egepo ve Eplas hisseleri. Vakit kaybetmeden Başkent Gaz'dan başlayalım. Evet, Başkent Gaz'da daha önce gördüğümüz üzere 16-23-24 bölgesi güçlü dirençti. Fakat üstünde ikinci günlük kapanışını yapamadığı için tekrar aşağı sarkmaya başladı. Bu hissede 10.88, 13.56 bu aralıktan çok fazla aşağı gelmemesi gerekiyor. Maksimum 10 bence. Çünkü şu düşüş sirkeleme düşüşü. Onu söyleyeyim. Sirkelemenin nerede biteceğini de genelde tabii ki malın sahibi karar veriyor. Çünkü sığ bir hisse ve grafiği, uzun vade grafiği tam oluşmamış. Mesela şu aylık grafik birkaç tane bar var. Haftalık grafik de aynı. Fakat ben bu bölgelerde yavaş yavaş alıcıların gelmeye başlayacağını düşünüyorum. Yani 10, 10.90 efendime söyleyeyim, 13 aralığı, 13'ü biraz aşağı geldi ama kapanışlar, haftalık kapanışlar özellikle önemli. Bu yakalanan kişilerin, satışa yakalanan kişilerin şu anda mal vermeleri bence yersiz olur. Yani bir miktar daha belki düşer. Ama ondan sonra bu hissenin toplaması gerekiyor ki şu hareket, şu tepki hareketi bana göre yavaş yavaş alımların gelmeye başladığına işaret. Çünkü şurada iniş yaparken taban taban iniyor. Bakın hiç tepki, hayat belirtisi yok. Yavaş yavaş alımlar yapılmaya başlanmış gibi duruyor. Dolayısıyla elinde olanlar, hani şu düşüşe yakalananlar buradan vermeleri bana göre yersiz. Alım yapmak isteyen kişiler için ise burada bir süre dip oluşumu gözleyip, şöyle bakalım. Yani şurada bir süre dip oluşumu gözleyip ona göre beklemeleri daha mantıklı olacaktır. Evet, Trabzonspor 5.40 daha önceki destekmiş. Tabii hisse yukarı gittikçe destekler de hani yukarı gider. Stop bölgeleri de yukarı gider. Şu anda şöyle bakalım. 8 lira ara destek bunda. Ana destek 6.76. Çok yukarı gittiği için Volatilite yükseldiği için dolayısıyla stop oranları da çok yükseliyor. Mesela bakıyorsunuz ana destek %25 aşağıda. Yani bu ne demek oluyor? Buradan girenler için çok riskli. Çok riskli. Elinde bulunduranlar <clears throat> mesela 3-4 liradan alanlar zaten %70, 175, 180 kârda oldukları için bu stopları takip edebilirler. Bir anda yıkılacağını sanmam. Hani buralarda düşse bile tepki alacak gibi duruyor. Düşse bile diyorum, düşecek demiyorum. Uzun vadede yani bu tür hisseler genelde spor hisseleri sonuçlara göre gider. Yani anlatabildim mi? Çok teknik işlemez bunlarda. Mesela dün Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yeneceğini kaç kişi tahmin edebilirdi? Yani tersi bir durum olabilirdi. Anlatabildim mi? Şimdi burada da iyi giderken takım bir anda kötü gitse tepe taklak olacak. Dolayısıyla ben buradan bu hisseyi elimdeyse veririm. Bak düşecek demiyorum. Elimdeyse veririm. Şu bölge yani 5.40 kırıldı. Şurası 7.15 eski zirvenin hemen üstü. Yani buraları test edip 7.15, 6.76 civarı buraları test edip tekrar yoluna gitmek isteyecektir. Fakat maç sonuçları da önemli. Yani bu hisseler hiçbir şekilde genelde teknik temel değil de maçlara göre hareket ediyorlar. Tabii teknik de önemli bu hisselerde. Fakat şu anda takımın durumu pozitif olduğu için şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Fakat teknik olarak da dediğim gibi 8.04 ve şurada 6.76 az önce verdiğim şey ana destek 6.76 ve ara destekte 8.04. Buraları takip edebilirsiniz bu hissede. Onun dışında aşağıdan almışsanız buraları kırmadığı sürece vermeye gerek yok. Yeni alanlar için ise stop oranı çok yüksek. Anlatabildim mi? Dolayısıyla macera olur. Alkim. Evet, Alkim normalde iyi bir hissedir. Şu anda bir hissede bu sıkıntı gözükmüyor. Tabii sirkelemeler olacak. Mesela şurada yaptığı gibi. Ekim 2020 gitmemiş, bir anda şöyle bir uzun bir haftalarca bir yatay süreçten sonra hareket etmiş. Şu anda da hissede uzun vadede bir sıkıntı gözükmüyor. Günlük 17.10 üstünde kaldığı sürece, günlük 17.10 üstünde kaldığı sürece bu hisse 19.20 20, yani üst zirveleri 21.62'ye kadar görecektir. Görecektir. Özellikle şurada 20.46 üstünde haftalık kapanışta yeni marj açar. Tekrar bakmak gerekir. Günlük stopu dediğim gibi 17.10 altında 2 gün kapanış yapmadığı sürece bu hissede sıkıntı yok. TUREX. Evet, bu da açıldıktan sonra arz olduktan sonra uzun bir süre sıkıntı yaratan bir hisseydi ve şu anda burada bayağı bir mal toplandı. Şu bölgede 27 Nisan'dan efendime söyleyeyim Ekim'e kadar görüyorsunuz. Aslında göstermiş de yani çanak yapmış aşağıda. Şu an bu hissede bir sıkıntı yok. Yani 13.65 14.50 arasında gelme ihtimali, ihtimal diyorum. Yani destek olduğu için 10 ay için gelebilir. Oralara gelse bile yukarı devam edecektir. 13.65 altında 2 gün kapatmadığı sürece <clears throat> bu hisse eski zirvesi olan 21-25 civarını test edecektir. Yani 21-25 civarına gelirse dediğim gibi stoplu izlemek lazım burada. 13.65 şu an stop. 21 civarına geldiği zaman baktı ki bu stopu aşağı kırmadı. Ki yükselişler devam ettikçe stop da yukarı gider, onu da söyleyeyim. Hani mesela şurada stop 11.43'müş. Mesela şurada stop 10 liraymış mesela şu aşağıda. Yani yükseldikçe destek yaparak gittiği için enstrüman stop oranı da yukarı çekmek gerekir. 13.65 14.50 aralığı destek bölgesi. Yani buralara indikçe bana göre alınabilir de hiçbir mahsur yok. 13.65 altında 2 gün kapanış stop. Onu söyleyeyim. EGEPO. Evet. Bu da şurada günlükte 13 Ekim efendime söyleyeyim 5-6 Kasım aralığı mal toplama bölgesi olmuş ve burada 5.43 üzerinde günlük kapanış <clears throat> yaptıktan sonra kırmış. Mal toplama bölgeleri şu anda riskli duruyor. Yani buradan aldığın zaman bir miktar daha gidebilir. Yani hissenin uzun vade grafiği oluşmamış. Anlatabildim mi? Uzun vade grafiği oluşmamış. Fakat elinde bulunduranlar 6.97, şöyle bakalım. 4 saatlik stop. 6.97'nin altında 4 saatlik kapanış yaparsa 6.50 civarını görür. 6.50 ana destek. 6.50 altında günlük kapanışlar yapmadığı sürece tutulabilir. Tutulabilir. Ama bunun dışında dediğim gibi hedef tespiti şu anda hissede bir Grafik oluşmadığı için şu an için zor. Şu an ne yapacaksın? Elindeyse mal stoplu izleyeceksin. 6.97'nin altında kapanış olmaması gerekiyor. Olursa 6.50, 6.50 net stop yeri. Net stop yeri. 6.50'nin altında 2 günlük kapanış stop yeri. Ama bir anda buradan da çökmez. Onu söyleyeyim. Hani satış yerse yiyecek demiyorum. Yani sadece varsayım. Strateji üretmek adına söylüyorum. Yani diyelim ki bir şey oldu. Buradan yukarıdan açtı. Aşağı bastılar. Veyahut da direkt aşağı geldi filan. 6.50 7 bölgesini test etse de tekrar alım gelecektir ve iniş yaparken şöyle bir çanak oluşumu gerekiyor. Şöyle bir çanak oluşumu yapacaktır. Yani bu kadar dikine kalkıp bir anda inmese, burada inmiş. Fakat burada da şöyle bir durum var. Şurada indikten sonra bakın tepki atıyor yukarıya. Şu satış. Şu bölge. Özellikle şu bar. Bakalım. 13 Eylül. 13 Eylül barı doji bırakmış. Satış fırsatı vermiş. Bakın şurada geldikten sonra çat böyle aşağı gelmiyor. Satış fırsatı vermiş. Burada da eğer aynı tarzda bir şey olursa fırsat verecektir. Şu anda bir tepe oluşumu ben görmüyorum. Stoplu olarak dediğim gibi 6.97 altında kapanışlar. 6.50'ye getir. 6.50 net stop günlük. 6.50'nin altında 2 gün kapanış net stop. EPLAS. EPLAS. Evet. EPLAS <clears throat> 26.32 haftalıkta direnç. 26.32 üstünde 2 hafta kapanışta bu hissenin yönü yukarı dönebilir. Aylığa bakalım. Aylıkta direnç 25.80. 25.80 üstünde bir aylık kapanış yaparsa, bu hisse 49 lira civarına orta vadede gelebilir. Haftalık direnci 26.32 dediğim gibi. Haftalıkta eğer 26.32 üstünde iki kapanış yaparsa aylığı beklemeye gerek yok. Gerçi bu ay sonu az kaldı da. Yani bunun üstünde 2 haftalık, ben haftalığı burada daha mantıklı görüyorum şu anda bu hissede. 26.32 üstünde 2 hafta kapanışta bu hissenin yönü tekrar yukarı döner. Aşağı kırması yani maksimum 18, 17.94. 17.94 ana destek. Yani 17.94 altında aylık kapanış yapmadığı sürece bir sıkıntı yok. Yapması da zor duruyor. Çünkü bu destekler çok güçlü şu an. Yani buradan gelip buraya aşağı ben kırmasını beklemiyorum. Çok güçlü destekler buralar. Bakalım şöyle.
Yani 16.50'den 20'ye kadar, hatta 21.15'e kadar çok güçlü destekler. Yani bunu ben aşağı kırmasını beklemiyorum. Yani burada biraz oyalayabilir. Bu hisseler biraz sığ olduğu için bir anda da kalkabilir. Ters köşe yapmak için. En mantıklısı 26.32 üstünde 2 haftalık kapanış beklemek. Yaparsa bu hissenin uzun vade yönü sıralı olarak işte kaç bu? 49.50 ve oranın üstünde de kapanışta çanağa katlar. Tekrar o bölgeye gelirse eğer formasyona göre tekrardan gözden geçirmek gerekir. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.